Yine Ankara'da kalalım. Zira yaklaşık 6,5 milyon memur ve memur emeklisinin gözü kamu hakem heyetinde. Zaman daralıyor. Karar için artık son günler. Üçüncü toplantı yapıldı ve o toplantıda geçtiğimiz saat dilimi içerisinde bitti. Sibel Can takip ediyor toplantıyı. Nasıl bir toplantı yapıldı? Bir oran duyabildik mi Sibel? Bir sonraki toplantı ne zaman olacak?
Deniz, beklenti rakamların bugün masaya gelmesiydi ama öyle olmadı. Yaklaşık 2,5 saat sürdü toplantı ve senin de söylediğin gibi sona erdi toplantıda. Yineleyelim, masaya rakamlar gelmedi ancak çok kısa bir zaman kaldı. En geç çarşamba günü artık rakamların ilan edilmesi gerekiyor. Hakem heyeti belirleyecek ve bu rakamlara itiraz hakkı da yok. Memurların talebi bugün için artık masaya rakamların gelmesi yönündeydi. Yarın içinde artık bu beklenti daha da güçlendi. Memurlar bu konuda ısrarcı. Bir an önce rakamların masaya gelmesi gerektiğini söylüyorlar ve beklentileri de hükümetin verdiği son zam teklifinin arttırılması. Peki hükümet son zam teklifinde ne masaya getirmişti ve bugün hakem kurulunun önünde hangi rakamlar var? 2026 yılı için taban ücrete 1000 liralık bir artış teklif edilmişti. Bunun üzerine ilk 6 ayda %11, ikinci 6 ayda da %7'lik bir zam oranı var. 2027 yılı içinde %4 artı 4'lük bir rakam masada. Bu rakamlar memur temsilcileri tarafından yeterli bulunmadı. Halihazırda da bu rakamları hakem heyeti değerlendirecek. Hakem heyeti 11 kişilik üyeden oluşuyor. 6'sını Cumhurbaşkanı atıyor. 4'ü de memur konfederasyonlarının temsilcileri tarafından masada ve biri içinde Memur Sen, yetkili konfederasyon Memur Sen, 3 akademisyen öneriyor. Bunların arasından da Cumhurbaşkanı birini seçiyor. Komisyon kurulu yapısı böyle. Dolayısıyla 10 üyeyle bu toplantı devam ediyor. Kararlarsa oy çoğunluğuyla alınıyor. Önümüzdeki günlerde, yani yarın çok kritik. Yarın masaya artık teklifin gelmesini bekliyoruz son zam oranlarının ve çarşamba günü de en geç artık açıklanıp ilan edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla süre kısaldı. Milyonların merakla beklediği 2026-2027 yılında geçerli olacak zam oranları için son sayıyoruz. Biz de buradaki gelişmeleri takip edeceğiz ve aktaracağız.